Canım. Sana yaş mama verdiler mi? Marmelat. Yaş mama yer misin? Vereyim mi? Gel gel. Gel gel. Aa, ne varmış burada? İster misin? Vereyim mi? Vereyim mi anneciğim? Yer misin? Ne kadar yersin? Az bir şey vereyim mi? Marmelat. Az bir şey vereyim mi anneciğim? Gel. Vereyim mi? Gel. Gel. Gel anneciğim. Marmelat gel. Gel annem. Gel. Gel. Afiyet olsun. Acıktın mı anneciğim sen? Annem. Çimen göz. Gel. Gel anneciğim. Al marmelat. Al kızım. Gel. Gel anneciğim. Gel. Aa, bitmiş. Bitmiş marmelat. Mama bitmiş. Hop. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Gel kız buraya. Marmelat. Gel buraya. Gel anneciğim. Gel. Marmelat. Marmelat. Ay sıkın. Gel buraya.
Marmelat. Yaş mama vereyim mi bir daha daha? Ya, doydun mu? Ah. Gel. Gel. Neredesin sen? Neredesin sen? Neredeymiş benim kızım? Neredeymiş? Bakayım. Bakayım buradaymış. Buradaymış benim kızım. Marmelat. Gel buraya. Kaçma. Kaçma. Gel. Gel. Ben gidiyorum. Marmelat. Ben gidiyorum. Küstüm sana.